Selamlar herkese, ben Atakan. Bugün sizlerle serimizin ikinci videosu olan Array map fonksiyonu ile devam edeceğiz. Array map fonksiyonu kendisine parametre olarak gönderilen bir dizinin her bir elemanını belirlediğimiz bir işleme tabi tutarak yeni dizi meydana getirmemizi sağlar. Mesela elimizdeki dizi elemanlarının her birinin karesini almak istediğimizde bu fonksiyonu kullanabiliriz. Yeri gelmişken söyleyeyim. Bu fonksiyon kendisine parametre olarak gönderilen diziye müdahale etmez. İşlem neticesinde yeni bir dizi oluşturmamıza olanak sağlar. Dedikten sonra hadi bu fonksiyonu örnekler üzerinden anlamaya çalışalım. Öncelikle yukarıda da belirttiğimiz gibi kolay bir örnekle başlayalım. Bir dizi oluşturalım ve bu dizi elemanlarının her birinin karesini aldıran bir fonksiyon yazalım. Tabii öncelikle buraya yeni bir dosya oluşturalım. İsmi arraymap olsun. Ve şimdi yazmaya başlayalım. Öncelikle dizimizi belirleyelim. Sayılar adında bir dizimiz olsun. Ve içerisinde birden beşe kadar olan doğal sayıları bulundursun. Daha sonra for each'te de olduğu gibi bu sayıları fonksiyonumuza tanıtmamız lazım. Sayılar nokta map fonksiyonunu çağırıyoruz. Daha sonra fonksiyonumuzu oluşturmaya başlayabiliriz. Function kare al diyelim. Çünkü ne istiyorduk? Yazdığımız ifadenin karesini aldıracaktı. Her bir ifadenin karesini aldıracaktı. Şimdi bu ifademiz, yani fonksiyonumuz parametreleri alacak. Parametrelerimiz neydi? For each'ten de hatırladığımız gibi. Birinci parametremiz value, ikincisi index, üçüncüsü de array. Bunlar neydi? Value dediğimiz dizi elemanlarının her birisi. Index dediğimiz bu dizi elemanlarının bulundukları konum. Array de bu dizi elemanlarının array'de olduğunu gösteren ifade. Şimdi biz hangi ifade üzerinden işlem yapacağız? Sadece value üzerinden işlem yapacağız. O yüzden kelime kalabalığı olmasın diye şu ifadelerimizi siliyoruz. Bir önceki videoda da söylemiştim. Value dediğimiz ifade hayali bir ifade. Yani biz buraya istediğimiz değeri yazabiliriz. A, B, C, Ahmet, Mehmet, istediğimiz değişken ismini verebiliriz. Ben bir önceki videoda da olduğu gibi ifademe değer demek istiyorum. Değer dediğimiz ifade aslında buradaki elemanların her birisi. Şimdi biz ne yaptırmak istiyoruz? Karelerini aldırmak istiyoruz bu sayıların. Ve geri dönüş olarak return ifadesini kullanarak diyoruz ki bu değerle değeri çarparsan, çarparsak yani aslında bir ifadeyi kendisiyle çarpmak o ifadenin karesini almaktır. Şimdi buraya öncelikle şöyle yapalım. Aslında biz bu ifademizi yazdırdık. Kare al fonksiyonunu buradaki fonksiyonumuza da tanıttık. Şimdi normal şartlarda for each'te olsaydı biz şu şekilde yazabilirdik. Console nokta log ekranından Biz sayılar yazdırdığımız zaman Ctrl S deyip buradan node array map nokta javascript dediğimiz zaman for each'te olsaydı kareleri alınmış bir şekilde yazdıracaktı. Ama bizim map fonksiyonumuz dediğimiz gibi, başta da dediğimiz gibi oluşturduğumuz diziye herhangi bir değişiklik yapmıyor. Yeni bir dizi oluşturmamız lazım ki bu değişikliği yeni dizi üzerinde görelim. O yeni dizimizi de şurada oluşturuyoruz. Const yeni sayılar adında bir dizi oluşturduk. Yani bir değişken oluşturduk ve o değişkenimizin içerisine var olan dizimizi attık. Şimdi biz buraya yeni sayıları yazdırdığımız zaman Ctrl S deyip burada yazdırdığımızda oluşturduğumuz dizinin her bir elemanının karesini aldığını görmüş oluyoruz. Şimdi daha kapsamlı bir örnekle devam edelim. Elimizde üç adet ürünün bulunduğu bir dizi olsun ve bu dizi elemanlarındaki ürünlerin kendi içerisinde belli başlı özellikleri olsun. İfadeyi daha somut bir hale getirelim. Öncelikle dizimizi oluşturalım. Ürünler adında bir dizi olsun. Dizimiz her zaman olduğu gibi dizi parantezlerini açtık. Ne dedik? Nesne olması lazım. Çünkü birden fazla özellik alacak. Nesne oldukları için de bunları süslü parantez içerisinde yazmamız lazım. Mesela bu nesnelerimizin her birinin bir adı olsun. üç adet nesne gireceğiz buraya. Adı olsun. Birincinin adı laptop. Bunun bir fiyatı olması lazım. Bir de bunun sayısı olması lazım. Yani biz bu nesnelerimizi bu şekilde ifade edebiliriz. Fiyatı bin lira olsun ve bunun sayısı da, yani toplam elimizdeki stok sayısı da beş olsun. Biz bunun gibi üç adet, yani toplamda üç adet nesne oluşturmamız lazım. İkincimiz, ikinci ürünümüz televizyon olsun. Fiyatı iki bin lira olsun. Elimizde de on adet bulunsun. Üçüncü ürünümüz telefon olsun. Fiyatı üç bin lira olsun. Elimizdeki stok adedi de on beş adet olsun. Şimdi de bu dizideki elemanların her birisinin toplam fiyatlarını gösterelim. Yani laptopumuzun toplam fiyatının, yani elimizdeki stok sayısını baz alarak söylediğimizde toplam fiyatının beş bin lira olduğunu, bunun yirmi bin lira olduğunu, bunun da kırk beş bin lira olduğunu gösterelim. Bunun için yeni dizi oluşturmamız lazım. Bu yeni diziyi de nasıl oluşturalım? Az önce de gösterdiğimiz gibi const değişken adını kullanarak toplam değer adında bir değişken oluşturuyoruz ve bunu oluşturduğumuz ürünler nokta map fonksiyonuna atıyoruz. Şimdi burada fonksiyonu oluşturmamız lazım. Fonksiyonu uzun uzadıya oluşturmak istemiyorum. For each'te de anlattığım gibi arrow function özelliğini kullanarak biz bu ifadeyi kullanabiliriz. Yani işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Yine ne üzerinden işlemler yapıyoruz? Value değerleri üzerinden işlemler yapıyoruz. Value dediğimiz şeyler ne aslında? Şu anda kutu içerine aldığım ifadeler. Bunların her birisi aslında birer value'dur. Value'yu da biz kendi içimizde ne demiştik? Değer demiştik. Değerler üzerinden işlem yapacağız demiştik. Arrow function nasıl gösteriliyordu? Bu şekilde gösteriyordu. Şimdi biz ne yapmak istiyoruz? Bu value'ların, değerlerin toplam fiyatlarını yazdırmamız lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? Deriz ki değer nokta fiyatı ile değer nokta sayısını çarpar isek bize aslında her birinin toplam fiyatını vermiş olur. Şimdi bir de bunu yazdıralım. Console nokta log ekranından gelip toplam değer ifadesini yazdırdığımızda Ctrl S diyelim. Şurayı bir silelim. Çalıştırdığında beş bin, yirmi bin ve kırk beş bin ifadesini görüyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman çok basit bir gösterim oldu bu. Yani beş bin lirayı biz biliyoruz aslında laptopa ait bir değer olduğunu ya da yirmi binin tele-, televizyona ait olduğunu. Bunu biraz daha dinamik hale getirebiliriz. Nasıl yapalım? Konsol ekranını silelim. Burayı da silelim. Çünkü biraz dinamik hale getireceğiz. Şimdi fonksiyonumuza yeni özellikler katalım. beş bin liralık olan ifadenin aslında laptopa ait olduğunu göstermek için şöyle bir gösterim edeceğiz. Şimdi yeni bir değişken oluşturalım. Değişkenimizin ismi adı olsun. Türkçe ifade kullanalım ve adı bizim değer ifademizin adını alsın. Daha sonra toplam fiyatı, Türkçe ifade kullanmak istiyorum. Toplam fiyatı, bu da değer nokta fiyatıyla değer nokta sayısının çarpımıydı. Bunu zaten biliyoruz. Şimdi tekrardan bunu yazdırdığımız zaman, konsol ekranında gördüğümüz zaman bakalım nasıl bir değişiklik olacak az önceki ifademizden farklı olarak. Adı laptop olan ürünün toplam fiyatı beş bin liraymış. Adı televizyon olan ürünün toplam fiyatı yirmi bin liraymış. Adı telefon olan ürünün toplam fiyatı kırk beş bin liraymış. Yani buradan daha şık bir görüntüye sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Son olarak da gerçekten karşılaşabileceğimiz bir örnek üzerinden devam edelim. Mesela elimizde işçilerin aldıkları maaşlara ait bir dizi olsun. Maaşı iki bin beş yüz liranın altında olan işçileri yüzde on, iki bin beş yüz liranın üzerinde olanlara da yüzde beş zam yaptıran bir fonksiyon oluşturalım. Tabii öncelikle bu ekranlarımızı bir silelim. Bunlara ihtiyacımız kalmadı. Maaş adında bir değişken oluşturalım. Aynı zamanda bir dizi. Maaşlar adında bir dizi oluşturuyoruz. Ve buraya birkaç tane maaş değeri yazalım. Mesela bin beş yüz, iki bin beş yüz, üç bin beş yüz, dört bin beş yüz ve beş bin beş yüz sayıları olsun. Maaşlarımız bunlar. Daha sonra bu maaşlarımızı biz yeni bir değişkene atmamız lazım. Diziye atmamız lazım ki işlem sonucunda oluşturduğumuz yeni liste, yeni dizi bizim oluşturduğumuz yeni değişkende gözüksün. O yüzden const yeni maaşlar adında bir değişken oluşturduk. Yine bir değişken ve bu maaşlar nokta map fonksiyonunu biz burada çağırdık. Daha sonra fonksiyonumuzu oluşturalım. Bunu arrow function özelliğini kullanarak da yapabiliriz. Ama daha iyi pekişmesi anlamında hem onun daha iyi pekişmesi hem de bu fonksiyon kelimesinin ifadesinin pekişmesi anlamında ben her örnekte bir sırasıyla gitmek istiyorum. Bir arrow function, bir normal fonksiyon şeklinde. Şimdi direkt normal fonksiyon şeklinde devam edelim. Ne yapalım? Fonksiyonumuzu oluşturalım. Fonksiyonumuz oluştur olsun çünkü yeni bir yeni bir ifade oluşturacağımız için. Ve biz ne üzerinden işlem yapacağız? Tekrardan değerler üzerinden işlem yapacağız. Yani value'lar. Onu da burada belirttik. Daha sonra süslü parantezlerimizi açtık. Şimdi ne demiştik? iki bin beş yüz liranın üstünde olanlara yüzde beş, iki bin beş yüz liranın altında olanlara yüzde on zam yaptıracaktık. Ve bizim ihtiyacımız olan şey ne? Bir karar mekanizması. Karar mekanizmalarını diğer programlama dillerinden de hakim olduğumuz gibi if else'lerle yapacağız. Diyeceğiz ki değeri iki bin beş yüz liranın üstünde olan, yani aldığı maaş iki bin beş yüz liranın üstünde ise bu çalışanların bize return olarak değer çarpı bir nokta sıfır beş ile çarptık. Bir sayıyı bir nokta sıfır beş ile çarpmak demek o sayıyı, yani o sayıya yüzde beşini eklemek demektir. Else dedik. Diğer durumda yani iki bin beş yüz liranın altında ise return olarak değer ifademizi bir nokta on ile çarp dedik. Daha sonra bunu ekrana yazdırmak istediğimizde Console nokta log ekranından oluşturduğumuz yeni maaşları yazdıracağız. Tabi burada eksik olan bir şey var. Şimdi biz bu oluşturduğumuz fonksiyonu aynı zamanda da konumuzun başlığı olan map fonksiyonunu da tanıtmamız lazım. Çünkü bunun bilmesi lazım. Yani hangi işlem üzerinde işlem yaptığını, hangi ifade üzerinde işlem yaptığını. Bunu kontrol S ile kaydettik. Terminal ekranında baktığımızda burada bu şekilde fiyatlarımızın olduğunu gördük. bin beş yüz ifadesinde bir gariplik oldu. Biz bu bin beş yüzü bin yapalım. Tekrardan gelip kaydırdığımız zaman bin liralık ifade bin yüz. Bu şekilde yeni maaşlarımızı yeni oluşturduğumuz dizide görmüş olduk. Evet arkadaşlar, toparlamak gerekirse Array map ile ilgili üç farklı örnek görmüş olduk. Ve nerede nasıl kullanacağımızı öğrenmiş de olduk. Konuyla ilgili soru veya görüşlerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım, bilgim yettiği sürece. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.